Fındıklarıma bakın. Benim aşklarıma bakın. Ay ne güzel olmuş bunlar böyle annem. Kurban olurum. Bak nasıl da geliyor. Bak bak bak. Gel aşkım, gel çikolatam gel. Gel güzel tekirim gel. Aşkım. Hı, hı. Ya yerim seni. Yola çıkma olur mu? Bakayım öbürlerine. Gel aşkım gel. Gel papatyam gel. Gel ay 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 ay. Arkadaki orijinal tekirim de geliyor. Bakayım. Aa yo, bu kuyruksuz olan. Aa oyun oynuyor, kendine gelmiş bu. Bu düzelmiş anne. Ah yerim ben seni. Bu kuyruğu doğuştanmış arkadaşlar. Birinin biraz daha uzun. Doğarken öyle doğmuşlar. Allah sen ne güzel bir çocuksun balım. Balım. Balım benim, balım benim. Anne. Çok güzelsin. Maşallah sana. Her yer mama, her yer su. Sınırsız anne sütü. E tabi güzel olur bunlar. Bak nasıl oynuyorlar bak. Nasıl oynuyorlar bak bak. İki kardeş bak. Öbürü orada mı anne? Ha, nerede göster çekeyim. Annesinin yanında mı? Seni maymun seni. Seni çok seviyorum ben. Kızım günaydın. Çiçeğim günaydın. Güzeller güzeli anne sultan. Allah şunun güzelliğine bakın. Böyle güzel bir tekir var mı ya? Ha, bunun büyüdüğünü düşünsenize. Aman Allah'ım. Bebeği. Ne? Ay sesi de çıkıyor bunun kız. Aman aman aman. Ay maşallah sana. İyi, hadi bakalım. Tamam anneciğim, hadi devam et.